Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Boralo abinin köyüne geldim ışınlanma makinesiyle. Köyüme gittim, geri geldim. Başka ne yaptım size söyleyeyim. Aklımda değil, hatırlayıp size söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın, Cevdet abinin şeyi orada zaten. Oraya gideceğim. Bakın. Ama arkadaşlar ben sıkıldım hep. Hem mod gözüküyor gözükmüyor. Çok sıkıldım arkadaşlar. Sinirlendim. Hem mod gözüküyor hem de gözükmüyor. Olan yer gözüküyor, olan yer gözükmüyor. Mesela polis karakolu gözüküyor şu an ama öbüründe gözükmüyor. Neyse gidelim arkadaşlar eve ya. Cevdet abinin yanına gidelim oturmaya. O zaman gidek köye. Lan Tyrese değil mi bu? Aa başım. Uf, başım ağrıyor. Uf. O Tyrese de beni hep sürükleyerek götürdü ya. Belim ağrıdı. Neyse. Hala sürüklüyor. Bakalım ne yapacak. O bana bir şey yaparsa ben de ona bir şey yapacağım. Heh, kalktım. Neyse. Tyrese ne? Sen peki buralarını tanıyor musun? Evet, takipçisiyim. Mecbur arkadaşlar vermek zorunda kalacağız. Çünkü o bize bir şey yapar. Biz de ona bir şey yapacağız. Ama vereceğiz mecbur. Al Tyrese. Bütün hepsini ver. Tamam. Şimdi ben gidiyorum. Tamam, ben gidiyorum. Eyvallah. Ne? Niye itemlerini sana veriyorum Boralo abiye? Verirsen Boralo abi çok kızar Tyrese. Yürü git başımdan, ben gidiyorum. Tamam Tyrese, getiriyorum. Tamam getiriyorum. Neyse arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar aslında getirmeyeceğim. O yalandan kafa salladım ki bana bir şey yapamasın. Beklesin Tyrese, Boralo abiyle geleceğim. Bir de oyun çok kasıyor. Aha geldim. Çok şükür. Arkadaşlar videoyu kıstım. Şu canını sıkılmasın diye. Geldim. Gideceğim şimdi evime. Cevdet abinin evine yani. O kim? Arkadaşlar Buğra ile Alevcan mı o? Bir dakika bakalım. Alevcan'la evet Buğra orada arkadaşlar.
Galiba kameralardan görmüşler beni. Beni arıyorlar galiba. Ya da başka bir şeyi arıyorlar. Baksanıza. Arkadaşlar buradan gireceğiz. Videoyu kısıyorum arkadaşlar. Çünkü canınız sıkılmasın diye geldik sonunda buraya. Belediye başkan binasına gireceğiz şimdi. Bakalım hiç kimse yok. Tamam hızlıca girelim. Bir de Cemile'nin evi gözükmüyor. Galiba polis karakolu gözükmüyor. Gözüküyor Cemile'nin evi gözükmüyor. Bir de arkadaşlar ben çok sıkıldım. Hem mod geliyor hem mod gelmiyor. Şuralara bakalım. Bütün hiperoksinle nitroksinimizi verdik. Ah, kitap var. Neyse almayalım, boş verin. Bakın burada yer var. Çatı katı da var. Ben çıkacağız şimdi. Belki. Açılmıyor arkadaşlar bu. Ha, arkadaşlar şimdi bu Cassandra'nın portalına gireceğiz. Cassandra'nın yerine gideceğiz. Oyun da çok kasıyor arkadaşlar. Oynayamıyorum. Neyse. Aha, geldik. Cassandra'nın yerine. Tamam. Biz neredeyiz? Heh, yüklendi tamam. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Düz gideceğiz galiba. Boralo abinin YouTube kanalında da zaten bu tarafa doğru gittiler Babi ile. Babi hastaydı. Bu taraftan gideceğiz galiba. Evet, bu tarafta doğru yer burası. Şu ileride bir yerde şey olacak arkadaşlar. Ha bakın. Totemle Cassandra'nın yeri falan olacaktı. Ha bakın burası. Evet. Yatağı falan var. Baksanıza süpürge makinesi. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.